Merhaba arkadaşlar, ben sana bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ben yeni çıkan oyunu sildim. İğrenç bir oyun gerçekten. Reklamdaki gibi değil yani. Çok iğrenç bir oyun. İğrenç değil de kötü yani abi. Donuyor ne? Play Store'da gidip bakalım oyunlara. Ha ben oyun şey diye İnterneti kapatmıştım. Hı, geldi. Among Us eski oldu gayrı. Eski oldu artık. Daha demin eski oldu gayrı ya dedim. <laughs> Gayrı ne ya? Üst sıralardan bakalım. En popüler diyor. G T A diyor, diyor, bu diyor, şu diyor. Bu ne? Aa, A C D'nin oyunları güzel. Ama ben sevmedim. Hı hı. Bir tane buldum. Sevmedim. <laughs> O Craftman buraya da gelmiş. Ha arkadaşlar, Craftman'a ne oldu diyorsan, aa Car Parking. Craftman'a ne oldu diyorsanız, Craftman gitti ya. Tüm köy mahvoldu ya. Ben bir tane oyun biliyorum ya. O oyun çok güzel, burada vardır. Gördüm çünkü daha demin. Ben geçtim mi? Hı. Kaç megabayt? İyi, otuz sekiz megabayt yüklenir. Kolay. Bir de şeyin oynuyormuş. Tamam sen yükleniyor, biz de oyunlarda gezmeye devam edelim. Hair Tattoos'ta kuaför diyor.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTube'ya giriyoruz yani YouTube'a. Giremiyoruz. Şimdi giriyoruz. Kanalımıza giriyoruz. Mesela dün bugün Stranger Things izliyorum videosunu atmışım. Gerçekten Stranger Things izliyordum. Fake falan değil. Car Parking üç D ve Craftman oynadım. Sonra biraz kötü oldu. <laughs> altı gün önce. Ama ben benim şeyim telefonum biraz şey. altı gün önce değil, bayağı oldu. Kuzenimle tost sakız yedik. İğrençti, altı gün önce değil. Arkadaşlar ben size bakın ben size çok emek veriyorum. Tamam. En son attığım videoda emek vermemişsin. Vermemişim. Ama arkadaşlar bakın on bir tane videom var. on bir. Onuna emek verdim. Tek şu bugün Stranger Things izliyorum videoma emek vermemişim. Ama Stranger Things sevenler beni biliyor. O yüzden niye yani? Ama bakın bir kişi görüntülemiş. Ondan sonra bir kişi görüntülemiş. Dört kişi görüntülemiş. Bir kişi. Ondan sonra üç kişi. Ondan sonra beş kişi. Altı kişi. Altı kişi. Dokuz kişi. Bak dokuz, dokuz, yedi ve on beş görüntülenme güzel. Ama abi bir ne ya? Bir ne? Ha bu arada oyunumuz yüklenmiş. Bir dakika sizi şöyle alalım. Anam dur. Oyun nerede? Burada. Bu arada kim ne derse desin. Bu piyano oyunu çok güzel. Bakın.
<clears throat> Şimdi sonraki diyelim. Evet. Hazır mıyız? Başlıyoruz. üç deyince. üç. Sinir oldum.
I need somebody to.
<clears throat> Bir daha. <clears throat> Bir daha. Video. Evet.
I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, tricked me, had me wishing on a shooting star. But now I'm twenty something, I still know nothing about who I
Aha, bad guy. Oyunda yok. Hı hı. Guy. Hazır mıyız? Biraz zor olacak inşallah olmaz. Ne şarkı sözleri ya? Ne abi şarkı sözleri? Aa, ya bunun da şarkı sözleri yok. Ben bunu sileceğim. Başka bir oyun yükleyeceğim ya. Bilseydim bunu yüklemezdim. Bu ne ya? Nerede lan o? Hı. Hayatında bir kere bile olsa dilindeki böyle kabuk bağlamış yere koparan var mı? Ya bence yoktur ya. Ay vardır ya. Vallahi kafam karıştı. Ben şey diyeceğim. Piyano oyun Hı, şunda sözleri var bak. Kaç gigabyte? Oha! yüz yirmi megabyte. Hı, çok beklersin. Ders çalışma programı mısın? O zaman seni yüklemeyeceğiz. Ne yapacağız? Edeceğiz. Başka bir şey mi olacağız? Neymiş? Yalancılar. Allah'ım ne olur. Düzgün olsun ya. Lan bunun içinde mi bunun kaç megabayt gerek? Şunu silsem bile yetiyor ya. Bunlar şunu. Kanka hiçbirini de silemem. Kardeşim, aa bu yüz yirmi dörtmüş. Şöyle diyorum ben niye bu kadar şey. Aa yo. Niye herkes benim car parkingime dalıyor ya? Bu kaç? Tam yetmiş beş. Ne? Kaç megabayt gerekiyor? Kaç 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 kaç? Hmm. Abi ben oyun yükleyemiyor muyum ya? Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun, yükleyemedim yani. O zaman size söz veriyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben tabletten en iyisi bu hesabımı alayım. Biraz uzun sürecek ama sizin için değer. Tabletten ee, bu oyunu yükleyeceğim. Oynayacağız. Bir sürü oyun yükleyeceğiz. Bir sürü oyun oynayacağız. Ve benim en sevdiğim oyunlardan birisi de bu abi. Bu oyun var ya, mük mük. Ama bir de gigabaytını azaltsalar ne güzel olur.
Neyse, istediğiniz bir oyun varsa e, söyleyin, birlikte oynayabiliriz. Ya da şeyinizi verin, adınızı verin. E, Kafa Topu iki yükleyeyim. Onu oynarız. O yüzden sizlere bana da bay bay demek düşüyor. O zaman ne yapıyoruz? Her şeyin bir sonu vardır de Aslı gibi. Arkadaşlar umarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Ve dur lan neydi? Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Öpüyorum ve bay bay.